Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere erkeklik gücünü arttırmanız için yapabilecek olan bir işlem yazıyorum. Buraya yazdığımız yazıyın altına adınızı, doğum tarihinizi ve annesinizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde birçok şey değişecektir. Arkadaşlar Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızlama bakımı yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmenizi bekliyorum sizleri. Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki kötüleri kaybetmek için olan işlemi anlatıyorum. Evdeki kötülükler ve sıkıntı problemler ortaya kalkması için yapılan bir işlem bu işlem yapıldığında 20-25 günlük bir süreçte işte bütün sıkıntı problem ortadan kalkar. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte bütün sıkıntının, problemin kalktığını göreceksinizdir. Ücretsiz yıldızlar ve bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz de bana Cümento Hocam Instagram kanalından ulaşabilir. Oradan gelen herkese ücretsiz yıldızlar ve bakımını yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün size anlatacağım işlem istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmenizi bekliyorum kardeşlerim.